Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşa Ocaklı Mahallesi'nden Ahmet Eser. Evet, bu videomda iki bin yirmi üç koyun kırkımı fiyatlarını belirlemek için çekiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, her yıl sezon başında fiyat açıklanır. E, sezonda bizim genel olarak tabii ki Mart on beşte başlar. Ama tabii artık sezon mezon kalmadı. Çünkü kapalı besi bakan damızlıkçılarımız var, çiftlikler var. Bunlar da e, yılın on iki ayı devamlı yaz kış demeden e, kırkım oluyor tabii. E, bu videoyu bu yüzden çekiyorum arkadaşlar, fiyat belirlemek için. E, şöyle bir şey arkadaşlar, malum e, her şey aldı başına gidiyor. Hiçbir yer, hiçbir şey yani durduğu yerinde durmuyor. Bu yüzden e, biz de tabii her sene sezon başı fiyat açıklaması yapıyoruz. Ee, benim müşterilerim biliyor tabii ki benim için üçü de bir, beşi de bir. Ama benim tabii farklı yöntemlerim var kendi çapımda. Ee, şöyle bir şey arkadaşlar, ee, biz de randevulu çalışıyoruz. Randevunuzu gün evvelinden almanız sizin menfaatiniz icabı olacaktır her zaman için. E, randevu da tabii arkadaşlar e, malum gidip de beş tane on tane koyuna randevu vermiyoruz. E, en azından yüz tane koyun olması lazım ki randevu verebilelim arkadaşlar. Çünkü e, ekip olarak çalışıyoruz genel olarak. E, ekip arkadaşlarım da tabii ki çoğu fabrikalarda çalışıyor. E, malum herkes ekmek derdinde. E, böyle de olunca tabii e, onların vardiyasını denk getirmek lazım. E, boşta olan arkadaşımızı yıllık izini bu şekilde olduğu için yani gün evvelinden randevu tabii alıyoruz. E, genel olarak tabii söz verdiğimiz tarihte üç kişi, beş kişi her neyse gidip çiftlik sahibinin, mal sahibinin işini görüyoruz arkadaşlar. Anlaştığımız takdirde. Tabii şöyle bazen yaşadığımız olaylar oluyor arkadaşlar. E biz fiyat açıklıyoruz, şu fiyat diyoruz ama Ee, yine de biz fiyatımızda sabit kalıyoruz arkadaşlar. Hani bir fiyat verdiysek o fiyattan. Hani dedim ya az önce, üçü de bir, beşi de bir. E, randevu yüz koyun olması şartıyla tabi veriyoruz. yüz koyun üzerine de veriyoruz tabi. E, ama yüz koyunun altındakilere elli, altmış, otuz, beş, hani duruma göre yol üstünde bunları işimiz erken biterse onları o şekilde alıyoruz. E, veyahut da hani şöyle işler bitiminde ta son zamanda onları toparlıyoruz. Tabii ki beklerse e, bize de hani bu konuda hak vermelerini istiyorum arkadaşlar. E, malum tabii harman zamanı bizim. E, çeşitli e, sebeplerden dolayı bir şekilde e, herkes kendini düşünüyor arkadaşlar. E, bu yüzden hani kırkım videosu her sene birkaç senedir açıklama yapıyorum böyle. E, bu sene de tabii iki bin yirmi üç yılı kırkım videosu çekeyim dedim. Böyle bir boş zamanımda e, tabii yayınlayacağım bunu. E, Türkiye'nin zaten arkadaşlar şöyle bir şey, hemen ben bunu çat diye bu fiyatları yani kafamdan atmıyorum. Onu da şöyle açık açık söyleyeyim. E, tanıdığım kırkımcı arkadaşları e, civar köylerden, civar ilçelerden, civar illerden tabii irtibata geçiyorum. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Hani bir ortak karara veriyoruz arkadaşlar. Tabii e, ben genellikle e, Bursa Mustafa Kemal Paşa çevresinde yani kırkım yapıyorum. Bursa'da çok nadir oluyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey, ben de zaten büyükbaş hayvan var, küçükbaş hayvan var. Ee, kendi işlerimi toparlayıp bitirip öyle kırkıma çıkıyorum. Akşamüstü de yine e, malımın başında olmak iyi oluyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, böyle videoda her şeyi açık açık anlatmak istedim yine sizlere. İşe şöyle diyeyim arkadaşlar. Ee, benim için ne kadar yakın köy olursa o kadar iyi arkadaşlar. Ee, tabii biz şöyle bir şey, e, dediğim gibi hayvanımıza bakıyoruz. Diğer arkadaşlarımızın da hayvanları var. E, fabrikada çalışıyor, vardiya saatleri var. Yani sizin anlayacağınız hepimiz çalışan insanız. E, gün evvelinden randevu sizin açınızdan daha iyi olacaktır. E, malum tabi E, her şey aldı başına gitti. Şimdi gelelim sadete değer gibi içimden hani öyle hissediyorum. Hani artık söyle kaç paraysa kaç para değer gibi geliyor artık arkadaşlar. E, tabii söyleyeceğim videomun sonuna doğru. <laughs> Biraz heyecanlanın. Biraz meraklanın. Arada tabii e, videomun e, başına veyahut da ortasına kırkım videoları koyacağım. E, bizim çalışma sahada çalıştığımız arkadaşlarla tabii biraz videomuza renk katsın diye. E, tabii dediğim gibi arkadaşlar, e, şöyle bir şey, telefonla irtibata geçerek hani böyle böyle ne yapacağız, ne edeceğiz yani öyle karar veriyoruz arkadaşlar. E, ben de tabii verdiğim kararda sabitim arkadaşlar. E, az önce demiştim ya hani üçü de bir, beşi de bir. Şimdiki e, şöyle bir şey arkadaşlar. Ben fiyatı açıkladığım zaman yakın yerlerde devamlı kırptığım için yani üç tanesi de bir, beş tanesi de bir benim için fiyatta. Yolum üstünde olduğu sürece. E, kimisi işte bende üç yüz tane koyun var. Kimisi bende beş yüz tane koyun var. Ee, abi hani şu fiyata olmaz mı? İşte şu kadardan şu kadar toplu mal. Arkadaşlar benim için az önce dediğim gibi üçü de bir, beşi de bir, yüzü de bir, beş yüzü de bir. Şimdi size ben hani benim prensiplerimde bu yok arkadaşlar. Beni bilen biliyor zaten. Yani bir lira içi ben hiç üç lira içi şey etmem. Yani pazarlığa oturmam arkadaşlar. Neyse o. Çünkü şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, niye onu oturmam onu da açıklayayım. Ee, şimdi ben size e, şimdi ben normal bir fiyat söylemiş olduğumda mesela en son sezonu biz on yediden kapatık yani. Onu da açıklama yapayım. Ee, onu örnek olarak söylüyorum tabi. on yediden kapadık. Ee, bana on beşten olmaz mı? Şimdi ben e, üç yüz tane koyun var. on beşten yapmış olsam e, bunu şimdiki on yediye kırktırmış arkadaş daha farklı düşünecek arkadaşlar. İşte Hasan Ağa'ya on beşten kırpmışım, bana niye on yediden kırptın abi? Böyle olduğu zaman işin aslını bilmeden hani ben zor durumda kalıyorum arkadaşlar. O yüzden hani böyle fiyat konusunda benimle pazarlığa kimse oturmasın arkadaşlar. Yani İş olursa giderim, olmazsa gitmem arkadaşlar. Çünkü ben de hem büyükbaş hem küçükbaş hayvan var. Ee, kırkım sezonunda tabii koyunlarıma çoban bulabilirsem buluyorum. Bulamazsam kendim gidiyorum. Hani zor şartlarda. Ee, tabii kırkım işi uzaktan bakmayla e, sahada olmak çok ayrı bir fark arkadaşlar. Çoğu gittiğim yerlerde Ağıllarda gördüm mesela, adam makine almış. Makine öyle yukarıda asılı duruyor. E senin makinen var, niye kırpmıyorsun? E, makine kendi kırpmıyor ki diyorlar bana arkadaşlar. Dediğim gibi işte arkadaşlar, buna bilek lazım, bel lazım, beceri lazım. Hani vesaire vesaire arkadaşlar. E, biz de tabii bu duruma gelene kadar epey bir emek verdik arkadaşlar. Kendi koyunumuzla, e, makasla başlayarak, makineye geçerek, hani konu komşu derken e, piyasanın içinde bulduk kendimizi. E, arkadaşlar şimdi hani şöyle bir şey, hani parası tatlıya oluyor da yapıyoruz değil arkadaşlar aslında, hani bize, bana daha doğru söyleyen, benim hani yaşım bayağı ilerledi. Hani geceleyin haliyle tabii yorgunluktan uyu-, uyuyamadığım zamanlar oluyor. E, bel ağrısı oluyor. Hani ne kadar da hani böyle kendimizi belli etmesek de, e, neşemizden ödün vermesek de, her zaman böyle güler yüzlü olsak da yorgun olduğumuz zamanlarda, ama dişi, dışı sizi yakar, içi beni yakar hesabı. Her neyse fazla uzatmayalım arkadaşlar. Ee, şimdi e, o parça videolara geçeceğiz. Ondan sonra tabii yine biraz sohbet edip fiyatı açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Yani Türkiye'nin e, belirli yerlerinde çok e, hani pek bir fiyat tarifesinde oynama olmuyor arkadaşlar. Genel olarak üç aşağı beş yukarı yani. E, bir tek hani böyle amatör yapanlar biraz daha düşük fiyata yapabiliyor. E onlar da zaten ne kadar koyun kırkacak. Herkes nasibinde, herkes rızkında. Kimsenin rızkında gözümüz yok. Allah herkese hani helal kazanç versin, helal rızık versin diyelim. Dediğim gibi hani fiyatlar, şimdiki herkes benden fiyat açıklaması bekliyor genel olarak. Ben de tabii işi fazla uzatmadan zaten hani bunun üstüne çıkacak şey yok zaten, hani kimseyi zor durumda bırakmak istemiyoruz.
Hani kendimizce tabii hesapladık, ölçtük, biçtik tabii bizi bu aşağıdan, bu fiyattan aşağısı kurtarmaz dedik. Ee, örnekler de vereceğim tabii arkadaşlar. Ee, bizim e, Kemalpaşa bölgesi, Marmara bölgesi genel olarak tabii yoğunluk olarak Merinos koyun. Merinos koyun da tabii kırkımı zor bir koyun. Ee, kırkımı zorluğundan başka bir de çok tozlu, pisli o şekilde yani arkadaşlar. Yani bizi zorluğundan çok tozu pisi yoruyor arkadaşlar. Niye derseniz e, sırtı tozlu, kirli, zayıf koyunda makinelerimiz adeta yerinde sayıyor, çatırtı gidiyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Tabii e, siz işin farkındasınız umarım. Yani ama biz yine de kırkıyoruz elimizden geldiği kadar. İş kaçmasa da bu tozlu koyunlarda e, kimseyi mağdur etmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. İş iştir diyoruz. E, şimdi e, bazı arkadaşlarla konuştum tabi. Şimdi gelelim fiyat konusuna. E, nasıl yapalım, nasıl şey edelim? Kimi arkadaşımız dedi, e, ben sezonu yirmi beşten kapadım dedi koyun başı. E, tabii arkadaşlar dediğim gibi bu hani kimisi e, parça koyuna yüksek fiyat çeker, kimisi e, o kendine göre yani kırkımcı yoktur. Hani daha da yukarı olabilir olan yerlerde. Bu oluyor da zaten arkadaşlar. Kırkımcı olmadığı yerlerde kara borsa gibi diyelim. Üçü beşi kimsenin gözü götürmüyor. Hele de sezon açıldığı zaman, kaynar sıcaklar başladığı zaman zaten biz de yetişemiyor arkadaşlar. Hani adeta kafamızda uğultu, makine uğultusundan başka hiçbir şey yok. Adeta böyle robotlaşıyoruz. Ee, tabii kimisi dedi parça koyunlar dedi otuz liradan aşağı kurtarmaz dedi. Tabii herkesin düşüncesine, fikrine saygı duyuyorum ben. Ee, biz de tabii e, herkes bölgesinden sorumlu. Tabii arkadaşlar bu bir gerçek. Biz de e, Bursa Mustafa Kemal Paşa arkadaşlar, bak şunu söyleyeyim. Bursa Mustafa Kemal Paşa.
Yani ben Kemalpaşa ve köylerinde fiyat olarak e, Kemalpaşalı arkadaşlar, kırkımcılar olarak e, birkaç arkadaşımla konuştum. Yani yirmi beş T L'ye yakın mesafelerde karar kıldık arkadaşlar. Koyun başı yirmi beş T L. Ee, uzaklıkta artıkın o pazarlık arkadaşlar. Hani ne kadar uzaksa masraf, yakıt, yol parası artık yirmi beşten yukarı kaça çıkarsa arkadaşlar. Yol durumuna göre. Ama ben tabii yol uzaklığı tercih etmiyorum hiçbir zaman için. Dediğim gibi kendi hayvanım var. Ee, bir saat gidiş tutsa, bir saat geliş tutsa, iki saat yollarda hiç çekilecek gibi değil arkadaşlar. O iki saati yolda çekeceğime yani yakın köylerde yirmi tane koyun fazla kırkarım. Benim için daha karlı olur arkadaşlar. Hem de başım ağrımaz, hem de evime zamanda yetişirim. Kendi işimi görürüm. O yüzden e, yakın Mustafa Kemal Paşa çevre köylerinde e, yirmi beş T L olarak hayvan başı olarak bu sene sezonda koyun kırkacağız. Ee, Eylül ayında geçen sene yine bir fiyat güncellemesi yapmıştık. E, bu sene yine büyük ihtimalle yaparız gibi düşünüyorum ama yine de arkadaşlarla konuşup öyle karar alıyoruz. Tabii ben sadece kendi başıma kararları vermiyorum arkadaşlar. Ee, tabii herkese hani bol kazançlar diliyorum. İnşallah tek dileğim bu. Geçen sene de öyle demiştim. Yapa yün para yapar. Ee, üreticinin cebinden fazla para çıkmaz diyorum. E, pahalı gelenler olacak tabii illaki arkadaşlar ama şu anda e, bir çay bile kaç para oldu? Bir sakal tıraşı kaç para oldu? Bir paket bile kaç para oldu? Bir adet gırpin, gırpin nereye gitti arkadaşlar? O yüzden bize hak vereceğinize inanıyorum ben. Ee, tabii ben şimdiki şöyle bir şey arkadaşlar. Tek işim değil, bu benim ek işim. Açıklamada yapayım. Çünkü e, çobana masraf paradır. E, araba tabii yakıt ortaklaşa veriyoruz ne şey derse. E, tarak bıçak aldı başını gitti. O yüzden hani bize de o kadar yani yorgunluğumuza değecek bir şeyler olsun arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah bereketli, kazasız bir sezon geçer. Herkesin tarağı, bıçağı, makinesi keskin olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun, bizi takipte kalın diyorum.